Bakalım sıcak odada neler oluyor.
Osmantan, öncelikle Maydanoz Showland'de şu anda bulunan kitlenin büyük çoğunluğunun gençler olduğunu biliyorum. Ve bize, o gençliğe, bizim neslimize yuhlamanın hiçbir şekilde yakışmadığını düşünüyorum. Bu konuda sevgili konuklarımızı biraz daha dikkatli olmaları gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Davet ediyorum. Daha duyarlı olsunlar lütfen. Onlar bizim büyüklerimiz ve her zaman saygı duyuyoruz. Bu düşüncemi belirttikten sonra şu anda İbrahim, Aylin ve Selçuk yanımda. Birazdan orada sizlerin yanında olacaklar ama reklamlardan sonra. Reklamlardan önce Sezen sahnedeydi. Sezen'i izlediniz. Sezen'in aday numarası yüz on, mesaj numaranız yirmi dokuz elli beş. Reklamlardan sonra ise sol tarafımda İbrahim. İbrahim merhaba.
Merhaba.
İbrahim'cim, sen geçen hafta biraz sitemkar konuşmuştun buradan. Zannediyorum kırılanlar, üzülenler olmuş. Bir şeyler söylemek istiyorsun.
Ee, onlar gerçekten e, benim o sitemlerim o anda biraz hassas olduğum için o sitemlerin bir iki kişiydi. Zaten onlar kendilerini bilirler ama bunları beni seven, destekleyen dostlarım beni yanlış anlamışlar galiba. Onlar kesinlikle üstlerine alınmasınlar. Onları çok seviyorum. Onların yüzünü kara çıkartmayacağım. Onların karşısında saygıyla eğiliyorum efendim.
Harikasın. Bence en güzel yanıtı şimdi sahnede vereceksin. Alkışlar gelmeye başladı. İbrahim geliyor.
Evet, İbrahim yine hepinizin çok sevdiği bir parçayı söyleyecek. Haberin olsun, söz ve müzik Yıldız Tilbe'ye ait. Güzel yorumuyla İbrahim geliyor. İbrahim'in hemen o merdiven başında hep bir selamı var böyle. Hiç bozmadı onu birinci haftadan beri. Sahne senin, göster kendini İbrahim.
Ben o yara kalbimi, yatağımı döşeğimi sererim, haberi yok.
Alkışlar İbrahim için. Tebrikler İbrahim. İbrahim Tatlıses ayakta alkışladı seni İbrahim. İbrahim Bey,
Şimdi ben zaten bu şarkıyı çok severim. Yıldız Tilbe'yi çok severim. Yıldız Tilbe'nin bestelerini çok severim.
İbrahim'i çok seversiniz.
İbrahim adaşım olduğu için çok severim. Geçen sefer hemşerimdir, memşerimdir dedim bilmem desteklemeyeyim. Ben hemşeri desteklemiyorum, ben adam destekliyorum.
Ben iyi ben ben şahıs olarak
Peki sevgili konuklarımız, İmparator diye tezahürat yapıyorsunuz ama imparator konuşmak istiyor şu anda.
İmparator konuşuyor. Bir dakika dinleyin yalnız.
ben iyi söyleyeni alkışlarım. İyi söyleyenin karşısında duygulanır, hislenir, ağlarım. Keyiflenirim. En büyük zevkim odur. Tüylerim diken diken oldu. Deniz Hanım'a da gösterdim. Evet çok güzel dedi. Bir, ikincisi figürlerin bazen küçük küçük yakışmadı ama olağanüstü esprili hareketlerim vardı. Bayıldık burada birlikte.
Evet, süper.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ne oldu? Niye güldünüz ya? Esprili hareketlerim vardı. Gülme.
Onlar da beğenmişler de o anlamda herhalde.
Şimdi şimdi bir bir bayan olsa tam dokuz sekizlik roman havası oynasın. Ama erkek gibi böyle kendi kendine olağanüstü yakıştırdım bazı figürleri. Seni tebrik ediyorum. Seni böyle üçüncü üçüncü de görmek istemiyorum. Bir daha gebertirim. Hı.
İbrahim Bey.
Yani üçüncü derken, üçüncü derken yanlış söyledim. Arkadan üçüncü falan. Bu nasıl oluyor la bu? Şaşırdık kaldık. İyi söyleyenler arkaya gidiyor. İyi söylemeyenler öne geliyor. Selçuk'un haricinde.
İbrahim Bey. Fark ettiniz mi bu arada bu akşam İspanyol paça giymemiş İbrahim.
Olağanüstü şık bu akşam ya. Şık abisinden öğrendi her şeyi. Ben o yara canımı, ömrümü, hayatımı, seve seve her şeyimi.
Teşekkürler İbrahim Bey.
Rica ederim. Buyurun sormak istedikleriniz.
Seyfi Bey buyurun.
Efendim, e, İbrahim'i hepimiz seviyoruz. E, bazı sanatçılar vardır, sesi yetmez, zorlanır, meyanlarda aşağıdan pes okur. Bunun sesi yetmiyor diye fazla geliyor. Fazla geliyor, onu kısmaya çalışıyor. Bu bir Allah vergisi, Allah vergisi.
Teşekkür ederim.
Böyle kalbi kendi iyi olan insana vermiş. Hepsi bir arada gelmiş. Çok memnunum. Ee, biliyorsun dans dersleri alırken kahroluyordun, yapamıyordun, yürüyemiyordun, gidemiyordun, gelemiyordun. Ama bu kadar şarkıya uyan, sempatik ve sana yakışan figürlerle parçanı bitirdin. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Çok güzel geldi yorumlar değil mi? Deniz Seki.
İbrahim'cim çok keyifle dinledim. Ee, çok gururla seyrettim. Tabii ki tecrübeli olmak sıfatıyla sahnede çok rahatsın. Ee, ve vücut dilini o kadar güzel e, bir hale sokuyorsun ki O kıvrak hareketler senin endamında bir adama acayip yakışıyor.
Acayip ya. <laughs> Vallahi.
Yani böyle nasıl ucunda e, dans ediyorsun? Yani biraz daha abartsan belki kötü gözükecek ama o kadar dozunda yapıyorsun ki şahane oluyor.
Sözünü kesiyorum, özür dilerim. Senelerdir sahnelerde olan bazı sanatçılar vardır. Tek yaptığı hareket nedir biliyor musun? Haydi, şimdi gene kalkıyoruz. Haydi.
Yalnız, yalnız hep şöyle bir şey derler. Hep böyle bir şey derler. İbrahim Tatlıses'i dinlemeye gidelim. Bazıları der ki İbrahim Tatlıses'in oyununu seyretmeye gidelim. Do you understand?
Aa, hiç duymadım ben bunu.
Yemin billah ediyorum.
Vallahi.
Çoğu zaman matinelerde, çarşamba matinelerinde Maxim Gazinosu'na yedi yüz sekiz yüz kişi attığımız zamanlarda yemin billah ediyordum. Oynamadığım zamanlar kadınlar küsüyordu biliyor musun?
Allah
Allah aşkına biraz oynasana.
Allah Allah.
Ya o figürleri evlerde çalışıyorlar daha. Ya, yok ben söylemiyorum, onlar söylüyor ha.
Allah Allah. Allah Allah Allah.
Çok çok güzel İbrahim'cim, tebrik ederim. Bir tek bir şey, küçük bir eleştirim var.
Teşekkürler, sağ olun.
Bunu da gerçekten söylemek zorunda hissettiğim için söylüyorum. Ben içimdekini saklayamam pek fazla. Arada böyle işte şarkının içinde haberin olsun da olsun diye böyle kendin ortalığa bir şeyler yaptın.
Yani ekleme.
Hani onu sahnende yap tabii ki.
Name değil.
Anladın? Do you understand <laughs> diye ben de.
You understand me?
Do you understand?
Do you understand?
Me?
Peki, teşekkürler Deniz Seki, Garo Mafyan.
Garo Bey?
Şimdi ben önce bir şey söylemek isterim tabii. Sevgili Milanga Zikitkaz ve Sayın Demirören, Demirören grubuna çok teşekkürler. Bir de Süleyman Rakçıoğlu, sevgili damat beyim, ben teşekkür etmek durumundayım, sağ olsunlar.
Çok vaktimiz var da.
Ah. İbrahim, bu akşam sende başka bir değişiklik var oğlum. İlk defa olarak İbrahim'i seyrettik galiba. Hep sahneye çıkarken bir ufak bir gerginliğin vardı. Bu akşam fırtına gibi sahnede estin.
Abi abisinden enerji aldı.
Bence kırmızıdan enerji aldı.
O zaman neredeydiniz İbrahim Bey bu kadar hafta? Ne olur enerjinizi daha evvel verseydiniz.
Bence kırmızıdan enerji aldı.
İbrahim, her zaman söylediğimiz bir şey var. Çift karakterli bir insansın. O gırtlağı da bu gırtlağı da çok güzel yapan bir insansın. Seyfi Bey'e tabii yüzde yüz katılırım. Çıktığın zaman da dağlar yırtılıyor. Üçüncü olmana, arkadan üçüncü olmana tabii ki ben de hakikaten bir sanatçı olarak çok üzülüyorum ve kaygılandım doğrusu. Fakat bu akşam yüzün durmadan gülüyor. Çok keyifli bir şarkı söyledin bize ve çok güzel de her şeyin çok doğruydu. Ne olursa olsun. <clears throat> Tebrikler, yolun açık olsun.
Çok teşekkürler. Jürinin yorumları böyle. Sizin yorumlarınız oylarınızda. Oylarınızsa yirmi dokuz elli beşe ama İbrahim'in aday numarası yüz yedi tuşlanarak önce.